58.si düzenlediğimiz Uluslararası Tekirdağ Kiraz Festivali'nin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Sevgili hemşehrilerim, dedelerimizin, ninelerimizin, anne babalarımızın yıllardır heyecan içinde yaptığı Tekirdağ Kiraz Festivali'nin bu yılda Süleymanpaşa Belediye'miz bünyesinde yapılacak olmasından gurur duyuyorum. Ben festivalimizin şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Eğlence dolu bir 4 gün geçirmenizi diliyorum. Güzel bir festival hazırladığımızı düşünüyorum. Naip'ten başlıyoruz. Sağ olun, var olun diyorum. Muhtarıma da çok teşekkür ediyorum. Kendi elleriyle buraları hazırladı her festival olduğu gibi. Çıkın çıkın gelin, hep beraber sahilde eğlenelim istiyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum bu güneşin altında bizi burada ağırladığınız için. Sağ olun, var olun diyorum.